Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'in ikinci videosunda karşınızdayım. Ee, ilk videomu biliyorsunuzdur. Ee, takımda ölüm maçı girmiştim. Bu sefer de e, ölüm yani Battle Royale girdim. Bir de tek kişiyim, takımlara dalacağım. Evet, umarım bir birincilikle ayrılırız. Beyler tam şuraya atladım. Yanlış telaffuz etmiyorum umarım. Camp Charlie diye bir yer. Şuradan hemen al bunu. Tamam. E, bunun loot, buranın loot'u gerçekten güzel. Benim hoşuma gidiyor. Yani genelde seviye üç buldum ama şimdi videodayken bulamayacağım büyük ihtimal. Genelde böyle oluyor çünkü. Videodan önce her şeyi bulursun, <laughs> videoya gelince hiçbir şey olmuyor. Evet, al bakayım bunu, bu güzel. Tamam. yedi altmış iki olsun. yedi altmış iki de inşallah. Tamam. Geç A K M'yi geç. Ya sevmiyorum A K M ya. Çok tepiyor. Al bunu. Yine. Çok amma da yedi altmış iki varmış ha. Çok yedi altmış iki var. Şimdi arkadan sesler gelmiyor. Biraz önce geliyordur. Televizyon açıktı. Kapattım şimdi. Aç kapıyı. Alan bizde. Aynen. Oyun burada biter. Ben buranın iyice suyunu çıkarayım. Birazdan adamlar da akar. Zaten buraya büyük ihtimal e, bootcamp'ten sonra. E, aç kapıyı. Güzel. İçeri bakmayacağım. Oy. Aga be. Atlayamadım. Hop alalım şunu. Bunu da gereksiz. Geç, geç, geç. Amma da yedi altmış iki var ya. Sunamadım iyi mi? Şimdiden yetmiş kişi kaldı bile. Hoppa. Keşke alsaydım yedi altmış ikileri. Neyse. dört x'i tak bunu.
Birazdan geri dönerim, alırım hepsini. Hop. Geç. Al. Alamadım mı? Aldı. S K S. Geç. S K S'nin açılımını <laughs> neydi? S K S'nin açılımını biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ya bilmiyorsunuzdur da bizim arkadaşlar kendi aramızda uydurduğumuz bir şey var. Şimdi söylemek istemiyorum videoda. Hop, al bunu. Aa, seviye üç güzel. Ha, ben uydurmadım, arkadaşlarım uydurdu. Aa, seviye üç buldum yine. Çanta. Üf be, bir de yelek bulursak. Aman yarabbi. Bu ne? Tamam ya, lootumuz süper, güzel. İdare eder. E, M dört yüz on altı bulsaydık daha güzel olacaktı. Bir dakika, ben nereye gidecektim lan şuraya? Çantamda yer yok. Seviye üç çantayı bıraktık. Pardon, doldurduk. Tamam. Açıldı yer. Şunu alabiliriz. beş tane medkitimiz var. Güzel. Sen de şey... Ne oldu lan? Ha. Pink. Evet. M dört yüz on... Ah, söyleyemedim. M dört yüz on altı güzel. Severim. Ama öncelikle şunu bir içelim. Kuru kuru gitmesin. <laughs> Bir de soda. Hop, güzel. İptal et, iptal. Tamam. Okey. Şimdi şu dağdan gelenler yokmuş birisi. Güzel. Tamam. İyiyiz. Bu videodan sonra yorumlara kesin ne çok güzel diyormuşum be diyecek. Herkes, izleyenler büyük ihtimal. Şimdi burası bootcamp. Hop, bilerek sıktım bana baksınlar diye. Şurada durdular. Umarım sniperları yoktur.
Bak geliyor. Geliyor bir tanesi de. Aman yarabbi. O neydi lan öyle? Güzel bayılttım ha. Güzel vurdum ha. Bakın şuraya geçti. Şuradan sıkıyor. Umarım vurulmam. Eğer burada vurulursam yine de yükleyeceğim videoyu. Evet, karşılık veriyorlar. Bomba da yok ki burada. Yalnız beni burada harcarlar ha. Ben size diyeyim iki kişiler. Bak bir tanesi geliyor. Gel. Gel. Hop. Aldım diye düşünüyorum. Ananı satayım, alamadım. Of, rezil oldum. <laughs> Abi rezil oldum. Ay düşünceme sıçayım. <laughs> Altın üç oldum. Ana yırttım lan, iyidir lootum ha. Helal olsun, yapacak bir şey yok. Umarım video kısa olmamıştır. yedi dakika olmuş, yeter. Arkadaşlar on dokuzuncu olduk. <laughs> Neymiş? Rakibini hafife almayacakmışım. Olsun. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğendiğime, beğenmediyseniz yine de beğendiğime basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.